Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün öyle bir kür yapacağım ki o kadar faydalı ki bu saç için, saç kıran için, saçı dökülen için, saçı çok besliyor, kepeğe karşı. Yani sayarak bitmez bunu. Çok faydalıdır. Hepsi anlatamıyorum şimdi. Burada bir 20 tane cevizim var. Ben böyle tüm atacağım içine. Siz kırabilirsiniz. Kabukları da içine atabilirsiniz. Defne yaprağım var. Karanfilim var. Çubuk tarçınım var. Eğer çubuk tarçın olmasa da bir kaşık toz tarçın da böyle ekleyebilirsiniz. Ben bugün çubuk tarçın ekleyeceğim. O kadar faydalıdır ki bu. Bismillahirrahmanirrahim. Cevizi ekleyelim. 2 çubuk tarçın ekleyelim. 20 tane var karanfilim ekleyelim. Defne yaprağı o kadar faydalıdır ki. 4, 6, 8, 10 yaprak ekleyeceğim bunu da. Bu yarım litre su ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu en kısık ateşte kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika kısık ateşte kaynatacağım ben bunu. Bunu kaynamaya bırakıyorum. Bunu kısık ateşte 10 dakika kaynattım bunu. Çok güzel bir rengi oldu. Ben bunu şimdi soğumaya bırakıyorum. Soğudu. Kürümüz soğudu. Şimdi bunu süzeceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
O kadar güzel oldu ki. Elma sirkesi ekleyelim 3 kaşık. Bu elma sirkesi de ben yapmıştım. O kadar faydalıdır ki. Bir, iki, üç. 2 kaşık zeytinyağı ekleyelim. Bir, iki. Bunu buzdolabında değil, banyo dolabında saklayabilirsiniz. Bunu bir seferlik değil, en az yani 20 seferlik yeterlidir. Ben şimdi kavanoza boşaltacağım. Her seferinde 2 kaşık böyle, o fıs fıs kutular varsa ona koyun, saçına böyle uygulayın. Yoksa da elinle böyle banyo yapmadan 10 dakika önce saçına böyle sürün, dip saçına kadar sürün. 10 dakika beklesinler, sonra banyo yapın. Saçını parlatır. Hem gür olur, hem dökmeye engel olur. Çok faydalı bir kürdür bu. Bismillahirrahmanirrahim. Haftada iki sefer sürebilirsiniz. Yeterlidir bu. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.